Bu videomuzda emojilerden kelime bulmaya çalışacağız. Toplam 30 soru, her soru 10 puan değerinde. Söz verdiğim gibi yorumlarınızı burada gösteriyorum. Gelecek videoda sen de yorumun burada çıksın istiyorsan yorum yaz. Sürpriz soruyla başlıyoruz. Hangisini tercih edersin? Tercihini yorumlara yazmayı unutma. Bakalım ilk kelimeyi kimler bulabilecek? Doğru cevap çikolatalı süt. Cevap soğuk baklava olacaktı. Quiz Kraliçesi ailesine katılmak için mutlaka abone ol. Yılan balığı. Doğru cevap diş fırçası. Sürpriz soruyla karşındayım. Hangisini tercih edersin? Tercihini yorumlara yazmayı unutma. Doğru cevap ateş böceği. İpuçlarını takip et. Cevabı yakala. Doğru bilenler videoyu beğensin. Sıcak çikolata. Gizlenen kelimeyi bulabilir misin? Doğru cevap elektrikli araba. Sürpriz soruyla karşındayım. Bu yemeği ne yapmak istersin? Umarım hiçbiri dememişsindir.
Doğru cevap tuvalet kağıdı. Sence bu renkli emojiler hangi kelimeyi saklıyor? Doğru bilenler kanala abone olsun. Süpersin, böyle devam et. Bu sorunun cevabını bulabilecek misin? Doğru cevap köpek balığı. Sürpriz soruyla karşındayım. Hediye kutunu seç. Siyah kutuyu seçenler için üzgünüm. Doğru cevap eşek arısı. Bul bakalım bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Güneş kremi diyenler kendini belli etsin. Doğru cevap aslan balığı. Hadi kelimeyi bul. Doğru cevap el arabası. Gölgede gizlenmiş süper kahramanı bulabilir misin? Örümcek adamı sevenler yoruma kalp atsın. Doğru cevap elma kurdu. Çok iyi ilerliyorsun. Cevap deniz kızı.
Süpersin, doğru cevap güneş gözlüğü. Bu emojiler bir kelimeyi saklıyor. Süper gücünü kullan ve onu bul. Hadi sürpriz soruya geçelim. Sürpriz soruyla karşındayım. Filmi tahmin et. Süper Mario diyenler kazandı. İpuçlarını çöz ve doğru cevabı yoruma yaz. Doğru cevap meyve suyu. Harika ilerliyorsun. Doğru cevap ayakkabı. Eğlence zamanı. Hadi kelimeyi bul. Doğru cevap buz pateni. Sulu boya diyenler kazandı. Farklı olan emojiyi bulabilir misin? Cevabı bulanlar yoruma nerede olduğunu yazsın. Doğru cevap Japon balığı. Çok iyi ilerliyorsun. Böyle devam et. Zordu ama başardın. Doğru cevap denizaltı. Bu emojiler acaba neyi anlatıyor? Cevap el sabunu olacaktı. Doğru olan logo hangisi? Soldakini seçenler kazandı.
Doğru cevap kum saati. Bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Dubai çikolatası. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyoruz.